Merhaba sevgili oğlaklar. Genel olarak uyumlu bir gün geçirebilirsiniz. İlişkilerinizde rahatlamalar söz konusu olabilir. İç dünyanızdaki dinginliğin aynı şekilde dışa yansıması sayesinde bu rahatlamayı mümkün kılan sizdeki değişimler de olabilir. Bugün bir Eylül iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, güne sabırsız ve meraklı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Hırslı ve tutkulu enerjiler çabuk öfkelenmemize neden olabilir. Otorite pozisyonundaki kişilerle ilişkilere dikkat etmeliyiz. Güneş ve Neptün arasındaki karşıt açı büyük ideallere ve hayallere bizi odaklayabilir. Büyük resme ulaşmak için küçük detaylar ve ayrıntılarla uğraşmamız gerekebilir. Gözden kaçırdığımız konular yanılgılara neden olabilir. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Aslan Burcu'nda birleşen Mars ve Venüs'te üçgen açı yapacak. İlişkiler konusunda hevesli ve cesur adımlar atabiliriz. Aşk ve cinsellikte dürtüsel davranabiliriz. Sosyal ilişkiler hareketlenebilir. Koç burcundaki Ay on dokuz otuz sekizden itibaren boşlukta ilerleyecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz